Merhaba arkadaşlar. Bugün bu fonksiyon grafikleri ile alakalı, yani A Y T fonksiyonda fonksiyon grafikleri ile alakalı sorular çözeceğim. Nedir işte bu fonksiyonun sıfırları, eksenleri kestiği noktalar, artan azalan kısımlar, ondan sonra e, fonksiyonun negatif ve pozitif olduğu yerler. Yani bundan sonraki yine süreçte testler olacak öteleme ile alakalı. Yani A Y T'de karşınıza çıkabilecek fonksiyonlar kısmıyla ilgili testler çözeceğim değerli arkadaşlar. Bu şimdi çözmüş olduğum test yine e, Aydın Yayınları'nın A Y T Soru Bankası kitabından aldığım sorular bunlar. Bakalım birlikte çözmeye çalışalım. Öğren testleri. Fonksiyon uygulamaları test üç. Başlayalım. Şimdi öncelikli olarak burada bu soruyu çözerken bir yandan da bilgi vermek de istiyorum aynı zamanda. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımızda f fonksiyonun grafiğin x ekseni kestiği noktaları istemiş. X ekseni kestiği noktalar neler? Bakın şuralar. Eksi üç, eksi bir ve dört. Bunlar ne demek? Bunu ben yerine koyduğumda x yerine, yani bu y eşittir fx denkleminde siz x yerine getirip eksi üçü koyduğunuzda, yani bu eksi üçü koyduğunuzda bunun y'deki karşılığı sıfır olmuş değerli arkadaşlar. Yani aslında bu ne demektir? F eksi üç eşittir sıfır demektir. Aynı şekilde eksi bir koyduğunuzda burada fonksiyonda yerine f eksi bir eşittir değerli arkadaşlar sıfır demek. Yine aynı şekilde dört noktasında bu fonksiyon f dört eşittir sıfır demektir. Bu aslında fonksiyonun sıfırları veya fonksiyonun kökleri de denilebilir bunlara. Yani eksi üç, x eksenini kesmiş olduğu nokta eksi üç, eksi bir ve dört noktasında bu fonksiyon değerli arkadaşlar e, x eksenini bu kesmiş olduğu bu noktalarda fonksiyonun kökleri de denilebilir. Cümleyi bir türlü toparlayamadım. Şimdi bu grafik üzerinden yine ben fonksiyon uygulamalarıyla alakalı bir iki nokta göstereyim. Şimdi artan azalanlık neydi? Artan azalanlık şuydu değerli arkadaşlar. Seçmiş olduğum bir x iki noktası x bir noktasından büyükse, büyük olsun diyelim buna. F x iki de yine f x birden büyük ise bu fonksiyonu biz artan diyorduk. Yani artan bir fonksiyon arkadaşlar grafiği şöyle gidebilir. Şu şekilde kavisli gidebilir ya da bu şekilde gidebilir. Aynı şekilde x iki büyük x bir iken bu sefer tam tersi oluyorsa, yani fonksiyonun görüntüsü f x iki f x birden küçük oluyorsa arkadaşlar, bakın x iki x birden büyükken bu fonksiyondaki görüntüsü tam tersi oluyorsa buna ne diyoruz biz? Azalan fonksiyon diyoruz. Azalan fonksiyonda grafiği bakın şu şekildedir. Dolayısıyla biz buraya baktığımız zaman aslında fonksiyon değerli arkadaşlar şu aralıklarda bakın eksi sonsuzdan buraya kadar artan olmuş oluyor.
Sonra şu tepe noktasında şu aralıkta azalan olmuş oluyor. Yine bu aralıkta artı sonsuza kadar artan olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Pozitif ve negatif olduğu yerlerse bakın x ekseninin üstünde kalmış olduğu yerler pozitiftir. Altında kaldığı yerler ise hep negatiftir. Yani şuralarda negatif değer alır. Buralarda pozitif değer alır. Güzel, x eksenini kestiği noktadan absisler toplamını sormuştu bize. O da ne oluyor? Eksi üç, eksi bir, dört ile topladık. sıfır oluyor herhalde. Devam. Buraya baktığımızda fonksiyonun grafiği x eksenini iki virgül sıfır noktasında kesmektedir demiş bize. Eğer fonksiyon grafiği x eksenini bu noktada kesiyorsa bu nokta bu denklemi sağlar. Nokta denklemi sağlar arkadaşlar. Herhangi bir grafiğin üzerinde bir tane nokta varsa işte A virgül B gibi, bu noktayı siz bu denklemde yerine koyduğunuzda grafiğin denklemini sağlar değerli arkadaşlar. Getirip yerine koyalım bunu. Yani x yerine iki, y yerine sıfır koyacağız. Demek ki sıfır eşittir ikinin küpü artı k çarpı ikinin karesi eksi iki artı iki oluyor denklemimiz. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman sıfır eşittir. Burada sekiz var. Artı dört k eksi iki artı iki, burası da sıfır oluyor zaten. Bu gider. Buradan dört k eksi sekiz ise k da buradan eksi iki olarak çıkar. Zaten onu sormuş bize. Bu sefer kamera görüntüsünü aşağıya aldım. İnşallah böyle daha iyi olur. Devam edelim şimdi. Şu kulaklığımı da takayım da. Yine burada ne demiş bize? Fonksiyonun grafiği y eşit y eksenini demiş bize. Ee, sıfır virgül eksi iki noktasında kesmektedir demiş. Buna göre eksi bir, bir eksi iki toplamın değerini sormuş. Öncelikle bu noktayı burada yerine koyarsak bu denklemi sağlar değerli arkadaşlar. Yani eksi iki eşit olacak. X yerine sıfır koyduğumda burası sıfır oldu. Burası gene sıfır oldu. Burası da sıfır oldu. K direkt eksi iki çıktı. Peki bu k değerini getirip denklemde yerine koyarsak o zaman benim fonksiyonum aslında fx eşittir x küp eksi k çarpı eksi ikinin karesi olacak. Bunu x'in, pardon, k'yı zaten bulmuştuk biz. Şunu düzgün yazalım. K'yı eksi iki bulmuştuk. Burada yerine koyarsak eksi ikiyi eksi eksi iki artı iki x kare olur. Eksi x olur. Eksi iki olur değerli arkadaşlar. Benim fonksiyonum denklemi bu. Şimdi getirip bu değerleri tek tek burada bulmaya çalışalım. F eksi bir neye eşit oluyor? Getirip burada yerine koyduğumuzda eksi birin küpü eksi bir olur. Eksi birin karesi birdir. iki ile çarparsam artı iki olur. Eksi eksi bir artı bir olur. Eksi iki var bir de. Eksi iki artı iki sıfır. Artı bir eksi bir gene sıfır. F eksi bir sıfır oldu. bir koyduğumuz zaman bir artı iki. Bakın burada x yerine bir koyuyorum. Eksi bir eksi ikiden şu eksi ikiler gene gitti.
E burada niye böyle çıktı bu? Eksi bir koyduğum zaman eksi bir. Tamam. Ha burası eksi bir olacak pardon. Eksi bir değil bir koydum. Şurada eksi bir oldu. Burada artı bir oldu. Ha bir koyduğum zaman burası bir. Ha gene sıfır çıkıyor bu. Tamam evet. Gene sıfır çıktı. Sonra eksi iki koyduğumuz zaman eksi ikinin küpü e, artı iki çarpı eksi ikinin karesi eksi eksi iki eksi iki. Devam edelim. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. iki ile de eksi ikinin karesini çarparsak eksi ikinin karesi dört yapıyordu. iki ile de dördü çarp artı sekiz yapar. Eksi eksi iki artı iki yapar. Eksi iki var. Bunlar gider. Bunlar gider. Gene sıfır yapıyor. Hepsi de sıfır mı ya bunların? Cevap Adana herhalde. Ya işlem hatası yapmadıysak. Yaptıysam da önemli değil arkadaşlar. Doğrusunu siz çözün. Anladınız zaten mantığını. E, fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Buna göre f a artı bir sıfır. He, bak fonksiyonu bize sıfıra götüren. Fonksiyonun sonucunu sıfır yapan neydi arkadaşlar? Şu kökler değil miydi? Bakın kökler yani x ekseninin kestiği noktalar fonksiyonu sıfır yapıyordu. O zaman demek ki burası eksi iki olabilir. Yani f a artı bir eşittir sıfır dersek burası ya eksi iki olabilir ya da iki olabilir. Yani a artı bir ya eksi ikidir ya da a artı bir ikidir değerli arkadaşlar. Çözüm yaptığımız zaman buradan a eksi üç gelebilir. Buradan bu biri karşıya atarsak a da buradan bir gelebilir. Dolayısıyla bunu sağlayan a değerlerinin toplamı kaç olmuş oldu? bir ile eksi üçü toplarsak eksi olarak eksi iki olarak çıkmış olur. Sonra bize ne diyor burada? Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f g h fonksiyonları. Fx he, şimdi tamamlanıyor. Buna göre f, g ve h fonksiyonlarının hangileri x eksenini üç farklı noktada keser demiş. üç farklı noktada nasıl keser? Şöyle yaparız bunu biz. Bunu açtığımız zaman x eksi bir çarpı x artı bir çarpı x eksi birin karesi. Şimdi değerli arkadaşlar, mesela şöyle bir ifadenin deltası sıfıra eşit oluyordu. Yani ikinci derece bir denklem olduğunu düşünürsek. Yani bu şu demek olur. Mesela bunlar tek katlı kök, tek katlı kök. Ama bu çift katlı kök. Yani burada teğet olacak. Aslında bunun şöyle bir grafiği olur. Bakın buradan kök bir geliyor. Buradan eksi bir geliyor. Buradan gene bir geliyor. Dolayısıyla ha gerçi x eksi birin küpü olmuş oluyor. Ama şu var. Tabii bunu başa alalım. Şuradaki eksi biri görmedim. Burada da x eksi bir olduğu için aslında burası x eksi birin küpü çarpı x artı bir oldu. Eğer burası x eksi bir değil de başka bir şey olsaydı değerli arkadaşlar, burada eksene teğet olmuş olacaktı. Buralarda ekseni kesiyor olacaktı. Yani şuralarda ekseni kesiyor olacaktı. Burada eksene teğet olmuş olacaktı ama burada x eksi bir olduğu için aslında benim fonksiyonum şuymuş. Yani x eksi birin küpü çarpı x artı bir. Dolayısıyla bunları ayrı ayrı sıfıra eşitlersek biz buradan bir gelir kök. Bunu da sıfıra eşitlersek, yani şurayı sıfıra eşitlersek buradan eksi bir gelir. Dolayısıyla burada iki tane köküm var. Ekseni iki noktada kesiyor. Eksi bir ve bir noktasında. Şimdi aynı şekilde aynı şekilde Buraya bakalım gx'e. Yani burada x kare artı bir çarpı x kare artı iki, buradan kök gelmez değerli arkadaşlar. Çünkü bunları ben ayrı ayrı sıfıra eşitlediğim zaman, yani x kare artı bir eşittir sıfır derseniz x kare buradan eksi bir olur. Ve bir sayının karesi eksi bire eşit olmaz. Aynı şekilde x kare artı iki eşittir sıfır dersek x kare buradan eksi ikiye eşit olur ve bir sayının karesi eksi ikiye de eşit olmaz. Dolayısıyla buradan kök gelmez. Yani bu gx'in grafiği x eksenini kesmez arkadaşlar. Buradan kök gelmiyor. Hx'e bakalım şimdi. X kare eksi dört ile x eksi biri ben çarptığım zaman şuradan ne geliyor? X eksi iki çarpı x artı iki gelir. Aynı şekilde burada x eksi bir gelir. Dolayısıyla biz buraya baktığımız zaman şunu sıfıra eşitle, bunu sıfıra eşitle, bunu sıfıra eşitle. X buradan iki, x buradan eksi iki ve x buradan bir geliyor. Gördüğün gibi toplam üç tane değer var. Yani eksi iki, iki, bir. üç farklı noktada kesmiş oluyor. Bize neyi sormuş oldu? X eksenini üç farklı noktada keser. Sadece h oluyor burada. Cevap Ceyhan. Dik koordinat düzleminde y eşittir. Evet, şunu vermiş bakın. Fx değil, dikkat. Fonksiyonun ne olduğuna önem gösterin. Burada fx eksi bir demiş. O yüzden ona dikkat ediyorum. Bana fx eşittir sıfır denkleminin kökler çarpımını soruyor. Ben o yüzden değerli arkadaşlar, şimdi burası fx eksi bir vermiş ya bana. Fx'i bulmam lazım. Şimdi bunu şöyle yapsak biz. Mesela bu değerleri getirip burada yerine yazabilirsin. Mesela beş, işte x eşittir beş. X yerine beş koy burada. F dört eşittir sıfır mı olur? Aynı şekilde bu eksi biri getirip burada yerine yazarsan f eksi iki eşittir sıfır olur. Peki ben bunu fx eşittir sıfır denklemi için yazarsam, fx eşittir sıfır denklemi için yazarsam, demek ki x yerine eksi iki ve dört koyduğumda eksi iki ve dört için değerli arkadaşlar bu fonksiyon sıfır oluyormuş. Köklerim eksi iki ve dört olur. Çarpımları da eksi sekiz olur. Fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Buna göre bu sefer bir eksi x'ten bahsediyor. Biz gene kökleri bulalım, sonra bunu ona eşitleyelim. Burayı. Hangi x değerleri için kökler sağlanıyor? Şimdi bakalım. Bir kere eksi üç sıfır eşit. Yani f, bu zaten fx'in grafiğiymiş değerli arkadaşlar. F eksi üç sıfır eşit bu grafiğe göre. Sonra f bir sıfıra eşit. Sonra f dört arkadaşlar gene sıfıra eşit. Bana diyor ki f bir eksi x'i sağlayacak. E o zaman ben buranın bir eksi x olmasını istiyorsam x yerine ne koymam lazım? Yani bir eksi x, x eksi üçe eşitse x buradan dört gelir değerli arkadaşlar. bir eksi x bire eşitse x buradan iki gelir. bir eksi x dörde eşitse x buradan eksi üçe eşit. Dolayısıyla dört, iki ve eksi üç. Bana neyini soruyor bunların? Toplamlarını soruyor. dört, iki daha altı, üç çıkar. üç olur. Devam edelim.
Şimdi burada fx'in sıfırdan büyük olduğu yerleri istemiş bize. E, fonksiyona bakalım. Fonksiyon da arkadaşlar e, gördüğünüz gibi fx'miş. E, bunun sıfırdan büyük olduğu yerler şuralar değil mi? Bak buralar sıfır olduğu yerler ama aralarında kalan kısım sıfırdan büyük olduğu yer. O zaman şu aralıktaki tam sayılardır bakın. Eksi bir ile beş arasındaki tam sayılar benim bu eşitsizliğimi sağlar. Ne var burada da? sıfır var, işte bir var, iki var, üç var, dört var. Çözüm kümesinde kaç tane tam sayı var diyor. bir, iki, üç, dört, beş tane tam sayı var değerli arkadaşlar. Bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir demiş. Buna göre fx küçük sıfır eşitsizliğini sağlayan x doğal sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bakalım bunun eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıları dediğine göre şuraya bak. Bu fonksiyonun sıfırdan küçük olduğu yer. Nereler onlar? Şuralar bak. Buralarda fonksiyon sıfırdan küçük. Burada da fonksiyon sıfırdan küçük. Ama doğal sayı demiş. E buradakiler tam sayı bakın. Şu kısımda kalan yani şu taraf tam sayı. Ama doğal sayı sadece buralarda oluyor. Eşitlik vermemiş gördüğünüz gibi sıfıra. Eşitlik vermediği için ben sadece o arada kalan değerleri alacağım. Yani şunlar sıfır yapan değerlerdi. Ama ben bu aradaki değerleri alacağım için bu aralıktaki doğal sayı değerlerini iki ve üç. Dolayısıyla toplamlarını mı sormuş? Toplamları da beş yapar.